Son 3-4 maçta rekor seviyede oyunun 3. bölgesinde top kaybediyor. Ve sen istiyorsan muhtemeli
Bak senin söylediğin gibi Berkan Nelson stoperde görünüyor muhtemelimizde.
Can, bu bana riskli geliyor. Ümraniye maçıydı galiba. Tam şu an hatırlayamıyorum. Berkan'ın stoper oynadığı bir kupa maçı var. Çok kötü bir maç çıkardı Berkan o maçta. Stoper pozisyonunda. Hani zaten oyun karakteri olarak stoper oynamaya hiç müsait bir oyuncu değil Berkan Kutlu. Ve hani Rizespor gibi etkili hücum silahları olan bir takıma karşı da hoca bu riske girer mi? Ben çok ihtimal vermiyorum. Bence Kaan savunmanın merkezinde, Barış sağ bekte, sağ önde de büyük ihtimalle Zaha oynayacak veya Tete. Birinden birini tercih edecek hoca. Yani çünkü yani hücumda bir riske girmek daha mantıklı savunmada riske girmektense diye düşünüyorum. Çünkü orada yapılacak bir hatanın bedeli çok ağır olacak Galatasaray adına.
Evet.
Galatasaray için dedim ya, kilit nokta şu: son 4 maç 3. bölgede rekor top kaybı Galatasaray adına.
Hı hı.
Yani bu çok yıpratıcı oluyor savunma ve Torreira, Kerem Demirbay açısından. Rizespor'da iyi geçiş yapan bir takım. Bence Galatasaray adına geçiş savunması çok önemli. Çok kilit bugün. Ben zor bir maç bekliyorum.
Bu muhtemelle sana döneyim Yusuf Kenan. Birazdan Çaykur Rizespor'unkine de bakacağız. Sen nasıl bir maç bekliyorsun? Hem sahaya çıkmasını beklediğimiz 11'i de getirdik ekrana.
Yani eksikler önemli. Ben de aynı fikirdeyim bu arada. Kaan da bu arada sakat sakat oynuyor.
Evet, Kaan'ın da bir sakatlığı var.
Kasık fıtığı ameliyat olması gerekiyor, idare ediyor.
Büyük fedakarlıkla oynuyor.
Yani oyuncu belki de olası Avrupa Futbol Şampiyonası'nda olma şansını riske atmış oluyor. Onu da dile getirmiş olalım. Ben de Kaan Nelson, Barış Alper sağ bekte tercih ederdim. Hocanın tercihi farklı olabilir. Burada Galatasaray'ın iç sahada oynaması tabii ki büyük avantaj. Çünkü iç sahada biraz da taraftarın taşıdığı enerjiyle taraftarın taşıdığı bir takım haline dönüşüyor Galatasaray ve öndeki baskı son dönemlerde daha az verimli olsa da halen aynı yoğunlukta devam ediyor ve Çaykur Rizespor'un da aslında panzehiri burada yatıyor. Çünkü Çaykur Rizespor çıkarken savunmadan Mithat ya da Jonjo Shelvey'e top gelmeden eğer siz topu kazanabilirseniz gol fırsatı bulmanız çok çok yüksek. Ama sonrası o geçişi eğer özellikle Jonjo Shelvey'e gelirse yani Zekiri, Olawoyin, Verasanovic, Akintola yani birçok önemli silah var.
Çok sakin, çok sakin bir oyuncu o da. Aynen. Akintola.
Benhur yok bugün, sakatmış.
Evet. Evet.
Ama o da aslında o geçişlerde çok hızlı ve o geçişleri iyi değerlendiren bir oyuncu. Muammer'i aldılar
Rize'nin de muhtemelini getirelim.
İstanbulspor'dan. İyi bir sağ bek, evet.
İstanbulspor'dan. O da hem sağ bekte hem orta sahada hani değerlendirilebilen bir oyuncu. Bu takıma da bir artı sundu. Bu çok ofansif bir bence Olawoyin daha çok forvet arkası ve Verasanovic daha çok 8 numara gibi oynayan bir oyuncu. Evet, en skorer oyuncusu Verasanovic Çaykur Rizespor'un eğer yanlışım yoksa. Ama en skorer olması biraz daha o işte savunma arkası koşullarını, ceza sahası koşullarını çok sık yapmasıyla alakalı.
Evet.
Bu takım tehlikeli bir takım, katılıyorum. Kolay bir maç değil ama kolay çevirebilecek bir oyun yapısı var Galatasaray'ın. Yani rakip kolay bir rakip değil.
Özellikle eğer ilk perdeyi kırarsa baskıda çok hızlı kaleye inebilen, kaleye en direkt inen takımlardan birisi ligde. Ayaklar da yetenekli. Hani hem Olawoyin hem Velasanovic hem Jonjo Shelvey
Ama biraz bazen çıkışları fazla zorluyorlar. Çok top kaybedip direkt kalelerinde tehlike yaşıyorlar.
yapıyorlar işte onu. Aynen.
Yani Galatasaray'da en büyük silahı onları yapmak.
O yüzden o baskıyı eğer kırabilirse ancak Çaykur Rizespor tehlike üretebilir. Ama savunma hattında hala sıkıntılar var. Hani o savunma hattında da hücumda ne kadar etkinlik varsa Rizespor'da savunma hattında da o kadar tedirgin.
Motsi iyi bir oyuncu ama son haftalarda hep kulübede oturuyor. Bilmiyorum yani Atilla Motsi benim beğendiğim bir oyuncu ama.
Yani ben de bu sezon iyi transferlerinden birisiydi. Kolay bir maç değil. Uzaktan şut meselesine de dikkat çekmek isterim. Şimdi cepheden Gökhan iyi kaleci, fena bir kaleci değil. Ligin ortalama veya ortalama üstü performans sergileyen kalecilerinden birisi. Galatasaray'da bugün uzaktan şut denenirse Gökhan'ın zaman zaman uzaktan şutlarla ilgili zaafları var. Gökhan kurtarış yaptıkça biraz açılan bir kaleci.
Evet.
Yani birinci, ikinci kurtarışı yaptıktan sonra bir anda ısınıyor. Az önce hangi örneği verdik? Maça başlıyor ve sonra ısındıktan İsmail Yüksek örneği.
Evet.
Çok güzel bir örnekti. Gökhan da öyle. Yoğunluk ne kadar artarsa kalesinde o kadar kurtarış seviyesi yükselmeye başlıyor. Maça iyi başlarsa, bir iki tane kritik kurtarış yaparsa ondan sonra da maç esnasında artık hani sezonun en çok kurtarış, evet.
Çok uçlarda bir kaleci. Yani çok iyi maçları var, çok kötü maçları var böyle.
İşte sezonun en çok kurtarış yaptığı maçına doğru da gidebiliyor.
Ay, gidebilir evet.
Ama uzaktan denemeler önemli. Bence Galatasaray bugün uzaktan şut denemesi de yapması lazım.
Bir de şunu ekleyeyim. Galatasaray kazanırsa 5 puana çıkıyor fark. Maç fazlasıyla bile olsa. Herhalde bu sezon böyle bir fark olmamıştı daha önce.
Evet. Evet, biraz daha psikolojik üstünlük
5 puanlık fark biraz psikolojik anlamda bir eşik olabilir.
Var tabii tabii. Pendik maçı öncesinde Fenerbahçe'nin.
5 mi yapmıştı Fenerbahçe?
Yok yok. İlk defa oluyor 5 benim de bildiğim
ilk
İlk defa değil mi? Tabii.
kadarıyla.
kez olacak, evet.
Tabii yani Fenerbahçe Pendik maçı öncesi doğru evet.
Bu arada eğer Galatasaray kazanırsa Okan Buruk da iç sahada üst üste en fazla maç kazanma rekorunu egale etmiş olacak.
Lucescu'nun rekorunu.
Lucescu'nun rekorunu. Böyle de bir hedefle çıkacak Okan Buruk da maça.
Yani Galatasaray için bence son iki sezonda belirleyici şu oldu.
Büyük iş.
Hani Fenerbahçe direkt rakibi olduğu için söylüyorum. Bir iç saha performansı, iki derbi performansı.
Evet.
Hani iki takım arasındaki en net, en keskin fark baktığımız zaman rakamlara da ikisi diye düşünüyorum. Hatta şampiyonluğu belirleyen faktör bu olabilir. Yani bu sezon iç sahada Fenerbahçe'nin kaybettiği puanları ortada 9 puandı Fenerbahçe'nin iç sahada kaybettiği puan diye hatırlıyorum. 3 beraberlik bir yenilgisi var Fenerbahçe'nin iç sahada.
Evet.
Evet, 3 beraber.
Galatasaray tüm maçlarını kazanmış. Derbi performansı Galatasaray'ın çok yüksek bir yüzdeyle derbi kazanıyor. Ve biliyoruz ki şampiyon olan takımlara geçmiş yıllarda hep iç saha oyunları hep ön plana çıkmıştır. İç saha performansları. Çünkü sizin iç sahada aldığınız bir galibiyet taraftarı daha fazla arkanıza alıyor. Camiayı daha fazla havaya sokuyor. Böyle bir artı değeri de var. Yani Galatasaray'ın kalan lig fikstüründe de daha fazla İstanbul'da kendi sahasında maç oynayacak olması önemli bir avantaj olacak bence.
Kesinlikle Okan Buruk bu rekor için sahada olacak. Muslera da Süper Lig'deki 400. maçına çıkacak.
Muazzam rakam ya. Acayip bir şey.
O başka bir seviye. Muslera bence ülkedeki yabancı konusunda zirvedeki isim olabilir. Hep Alex mi Hagi mi tartışması yapılıyor. Bence Muslera mı diğerleri mi tartışmasına doğru gidiyor bu iş. Çünkü kazandığı kupa sayısı, çıktığı maç sayısı, şampiyonluk vesaire derken Muslera'nın yeri apayrı bir yer. Çok iyi yabancı kaleciler geldi yani. Toni Schumacher'den itibaren bence ülkeye iyi yabancı kaleciler geldi.
Jean-Marie Pfaff geldi bu ülkeye.
Çok çok iyi kariyerli yabancı. Taffarel abi, adam dünya şampiyonu olmuş.
Taffarel geldi. Dünya Kupası finali oynayıp direkt Galatasaray'a geldi yani Taffarel.
Yani olağanüstü kaleciler geldi buraya yabancı olarak. Yerli olarak da çok iyi kaleciler yetiştirdiğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok çok yetenekli. Ama ben tarihin en iyi kalecisi olarak görüyorum. Yani Turgay Şeren'i, Cihat Arman'ı izleme şansımız olmadı. Onları bilemiyoruz ama benim izlediğim seviyedeki, benim izlediğim zamandaki kaleciler arasında en verimli, en başarılı kaleci olduğu kesin.
Yok tabii ki evet. Ama bu başka bir seviye gerçekten.
Çok çok başka bir güven veriyor. Çünkü bu sezon da Galatasaray'ın kötü oynadığı birkaç karşılaşmada maçın geri dönmemesini, çevrilmemesini sağlayan oyuncuydu.
Çok iyi bu sezonda.
Sparta Prag maçının ilk kazanılan maçta da bence Muslera maçı kazandıran isim oldu.
Kesinlikle ilk maçta.
Samsunspor mücadelesi skor 2-0 ama çok olağanüstü bir kurtarış yapıyor. Tam devreye girmeden önce yanlışım yoksa maç belki dönebilir.
Evet doğru.
Birçok hani örnek verebiliriz.
Derbideki kurtarış, mesela derbideki Ghezzal'ın şutundaki kurtarış, yani o bir video haline getirilip bence altyapılarda izlettirilmeli. Topa vurana kadar Muslera yerinde kalıyor. Yere hiç yatmıyor ve küçülmüyor.
Evet.
Yani o olağanüstü bir kalecilik meziyeti.
Ya büyük kaleci. Okan Hoca'yı zaten hani hep söylüyorum. Bence hani rüştünü giderek daha da üst seviyeye taşıyor ve net bir şekilde ispatlamış durumda. Yakın Avrupa'da görürüz. Yani demiş Galatasaray'la kızacaklar. Niye yani Avrupa'ya gönderiyorsun diye. Artık teknik direktör de
Sen mi gönderiyorsun?
Gitsin evet.
ben gönderiyorum. Hocam gidebilirsin hocam.
<laughs> Ya evet, çok bizim için gurur tabii ki.
Teknik direktör de ihraç etmemiz gerekiyor ki oradaki futbol kültürüne bizim de biraz katkımız olsun. Portekizler nasıl dolaşabiliyorsa bu kadar, İtalyanlar ne kadar teknik direktör ihraç ediyorsa, Fransızlar ihraç ediyorsa biz de edelim. Takım halinde çok iyi oynadığını söyleyemeyeceğim Galatasaray'ın son.
Evet.
Mesela derbide skor, yani golün çok erken gelmesi belki Galatasaray'ı kötü gösterdi ama o skoru oynayabilecek en iyi oyunu oynadı Galatasaray. Belki 1-1 olsaydı Cenk'in pozisyonu var, yetişse golü atsa belki başka bir seviyeye gelecek.
Ya evet.
Yine de yeniden zorlayacaktı. İyi idare etti. Çok net pozisyon vermedi ve derbi deplasmanından galip çıktı. Çok önemli bir avantajla virajı dönerek çıktı. Okan Hoca'ya ben bütün başarıyı Okan Hoca'ya yazıyorum. Oyuncuları evet övebiliriz. Bence çok iyi performansları olanlar var ama Elinde çok uzun zamandır net, komple bir kadro yok Okan Hoca'nın ve her zaman bir yapboz gibi o kadronun parçalarıyla oynayarak belirli bir seviyeye getirdi. Berkan Köln ikilisi de eğer Berkan stoper oynayacaksa Köln'ün de çok arkasına sarkabilen biraz sıkıntı olur.
Orası çok sıkıntı olur yani. O iç koridor bence de.
Ben hiç düşünmüyorum öyle oynayacağını. Hocanın da çok öyle bir şey tercih edeceği kanısında değilim.
Ben de zannetmiyorum.
Çünkü Beşiktaş maçında da gördük ki asıl zaaf Köln'ün savunma yönü. Rashica da oraya 2-3 kere sarktı. Asıl tehlikeyi orada buldular.
İlk yarıda özellikle evet. Antalya maçında da oradan sıkıntı yaşadı Galatasaray.
Ben orada çok çok öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çünkü Akintola oynayacak muhtemelen ve o da hızlı bir oyuncu. Oradan tehlikeye gelebilir. Ben biraz daha Kaan Nelson ikilisini bekliyorum. Kolay bir maç değil. Yani bu saatten sonra stres, evet stres yükü de oluyor.
Eksikler sebebiyle özellikle. Yani iç sahada normalde belki demezdik bunu ama eksikler var.
Yok, iç sahada da demezdik, doğru. İç saha performansı zaten olağanüstü.
Ama zor, Galatasaray'ın şu an elindeki kadroyu yönetebilmek çok kolay iş değil. Çok alternatif yok çünkü yani. Bugün de mesela kulübeye dönüp baktığında hoca hani oyun sıkışırsa çok fazla oyuncu atabileceğini düşünmüyorum ben sahaya. Yani
İşte o yüzden hemen fişi erken çekebilecek bir performans gerekecek.
tabii Galatasaray adına o çok önemli şu anda. Yani Zaha şu anda iyi durumda değil psikolojik anlamda. Tete aynı şekilde. Vinicius fiziki anlamda hiç iyi durumda değil ki fiziki anlamda iyi durumda olması gereken bir oyuncu aslında iyi oynayabilmesi için.
Evet.
Evet.
Şimdi Ndombele'ye bakıyoruz. Hiç artık denklem dışı tutulmuş bir oyuncu.
Oliveira kadro dışı.
Oliveira kadro dışı şu anda Galatasaray adına.
Aurier zaten sakat.
Aurier herhalde bir yeni Kevin Grosskreutz vakası gibi hiç oynamadan belki de Galatasaray'dan ayrılacak. Bilemiyoruz ne zaman dönecek Galatasaray'a. O yüzden de Davinson yok, Abdülkerim yok. Şimdi bunlar neyi etkiliyor? Hocanın Kaan Ayhan'ı belki başka pozisyonda oynatma fırsatı olabilirdi.
Ya da dinlendirme.
Sağ bek dinlendirme şansı olabilirdi. Bu ortadan kalkıyor. Çok zor yani Okan Hoca'nın işi ve
Bir anda kadro iyice daraldı.
çok inanılmaz dar.
Zaten eksik performanslar vardı.
O şu an 13 futbolcuyla falan hoca döndürüyor bu işi ve hani son dönemde yakın tarihte ben bir teknik adamın bir takıma bu kadar damgasını vurduğu bir sezon çok hatırlamıyorum açık söylememiz gerekirse.